Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir challenge yapacağız. Cezalı. Akif, yani ben tek yapacağım. Akif olmayacak. Ee, ve ben falso atmayı çok iyi bildiğim için falso atarsam yani beş şut çekeceğim. üç tane ay iki tane falso olursa dayak yiyeceğim. Nasıl dayak yiyeceğim? Gel. Bununla. Acı harbi ama neyse. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben kendimi göstermeyeceğim. Kaleyi gösterecek. Topu göreceksiniz zaten uçarken. Bir deneme yapalım. Falso atacağım. Bu sefer bu sayılmaz. Tamam mı? Falso atacağım ama sayılmaz. Gözüküyordur inşallah. Gözüktü değil mi? Gözüktü herhalde, bilmiyorum ama bak şunlar engel oluyor burada. Oh. Tamam. Oldu mu? Abi şimdi en azından daha iyi gözüküyor. Böyle. Bak şurası engel oluyor. Koltukta başımıza ne bela çıkıyor. Bakayım. Yani olur ama hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aldım topu. Ee, şunu atacağız. Bir dakika, şunu bir kaldırayım. Buradan. Bak. Ah, kaldıramıyorum. Videoyu durdursam iyi olacak. Evet arkadaşlar, matları şimdilik kapının önüne kaldırdım. Şimdi o zaman şut çekmeye başlayalım. Şunu da alayım, yanımda dursun. Sizin önünüzde vuracağım kendimi ona göre. Hadi bismillah. Şu oyuncakları çekeyim şuradan. Heh. Hadi bismillah. İnşallah atamam.
Aşırtma gibiydi. Arkadaşlar sayılır mı bu? Aşırtma gibiydi. Aşırtma gibi, aşırtma gibiydi. Sayılır mı bu? Bak şöyle oldu top. Sayılır mı? Bence sayılır ya. Hadi sayalım. Birinci falso oldu. Bir tane daha atmamam gerek. Yoksa nane yerim. On kere vuracağım kafama. Neden falso atıyorum diye. Kafam düzelecek. Attım. İki oldu. Şimdi diğerlerini atmama gerek yok. Bilerek atmadım. Bismillah. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Merak ettiğimi yaptım. Şimdi bir daha deniyoruz. Evet. Aldım gene topu. Bismillah. Oha. Çok fena falso attım. Dur. Hayır. Oğlum ayağım alışmış ya. Hayır. Neyse tamam, bu birinci. Bir daha atım, atmayacağım. Gol olmadı ve falso da değil Allah'tan. Oh. Bir sakatlık çıktı, annemin süslü püslü lambasına vurdum ama boş ver. Geliyor. Dur. Bu sefer diğer köşeye atacağım. Pedro Pedro. Bismillah. Diğer köşeye atamadım ama falso oldu. Bu sefer daha sert ve on beş kere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hadi. Bu da son olsun artık. Kafama vurulmasından bıktım. Ve bu sefer yapamazsam otuz kere. Bismillah. Normal ayak içi girdiğimde bile falso oldu ya. Ayak içi girdim normal ya. Topuk mu gireyim? Ayak içi, ayağımın üstüyle gideceğim hadi. Gol olmadı ama falso oldu. Sayılır mı? Bence sayılır. Ama bu sefer üç falso olsun hadi. Bana kıyın ne olur.
Bu sefer solla vuracağım. Olmaz herhalde. Sol kötü hala. Evet, olmadı. Bu dört. Dördüncü vuruşum. Yok, üçüncü, dördüncü vuruşum. Evet. Eğer bunu atarsam bir ödül. Hadi bunu atarsam bir çikolata patlatırım artık kendime. Bismillah. Tamam artık. Beşinci de mi olur? Bismillah. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Çikolatayla kapanmam. Bye bye. Bir sonraki videoda görüşürüz.